Evet arkadaşlar. Bugün Joker olduk. Evet, bugün Joker olarak size şunu göstereceğim. Ne göstereceğim? Durun, ekran nasıl dönüyor da başla dönmüyor.
Yepyeni bir Tomar 753 videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Tomar 753'e attığınız like'lardan sevdiğinizi o kadar net anlıyorum ki geçen videoya 160 bin like, ondan öncekine 199 bin like, ondan öncekine 200 bin like attınız.
Puzzle'ı izliyoruz bugün. Bu eski bölüm kesin.
En çok likelanan serilerden biri bu arkadaşlar.
Onun yeni bölümünü açayım.
Gerçekten
Puzzle sevenler abone olsun. Hala yeni... Aa, 5 saat önce yeni video çekmiş. Galiba onu izledim.
yepyeni bir mini game bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakalım.
Bu galiba 9. bölüm oldu ve son iki bölüme gerçekten 75 bin like üstü like atıyorsunuz. Çok beğendiğiniz gerçekten çok anlaşılıyor. Eyvallah, eksik olmayın. Bu mini game'leri üretmek için Discord ekibimiz bayağı uğraşıyor. Gerçekten her biri birbirinden farklı çok güzel mini game'ler olduklarını düşünüyorum.
Ses çıkartmayın.
Umarım sizler de beğeniyor, izlerken eğleniyorsunuzdur. Dediğim gibi mutlaka like'ınızı atmayı unutmayın. Neyse şimdi dilerseniz başlayalım.
Sonra arkadaşlar.
Evet, bu oyunu
Dur aç. Mehmet ses çıkartma. Sokak köpeği vur vur vur.
ve ben emir vermeye başlayacağım. Benim emirlerimi dinlemeleri lazım. Böyle karışık karışık emir verip onların kafalarını karıştırıp elenmelerine sebep olabilir. Bana kim kalacak onu merak ediyorum.
Şuraya koyayım.
Direkt olarak başlayalım. Kazanız mübarek olsun. Evet.
Bunları kırmayın ha.
Herkes geldi mi? Hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Donuyorsunuz. Don. Don. Kim ateş etti? Fatih'i kesin. Fatih'i kes.
Siz bunu izlemişsinizdir.
Dandırıl dırıl dırıl.
Yorumlara yazın.
Sadece dandırıl dırıl kesecekti.
Hangi videoyu çekeyim ya da göstereyim.
Sadece dandırıl dırıl kesecekti. Halil'i kes, dandırıl ateş etti.
Babam geldiğinde babamın telefonunda video çekeceğim. Telefonda ya Brawl Stars oynayacağım.
Evet. Bu arada Sait sen öl ya.
Onun ertesini biliyorsanız
Hadi.
Hayır.
Sen öl. Tamam olsun. Ama Eymen sen öldür demedim ki ben.
abone olmayı
Sadece evet, sadece sen öl dedim.
Mesela
Belki gazı ölecekti.
Abi öldü dedi.
arkadaşlar.